Geçen İsmail Türüt'ten Allah selamet versin. Oturuyoruz. Anası var yanında seksen seksen beş yaşında. Maşallah. <laughs> Allah selamet versin. Şimdi bir hocadan bahsediyoruz. Biri Çaykara'dan Ağrı Samsun'a gelmiştir. Biri buralarda dolanıyor Çorum'dan Ağrı. Şimdi bunlardan bahsederken tabii bunların neleri var? O neleri var tabii. Konu konuşuluyor. O da diyor ki işte bunlarla bir görüşsen, otursan hocam işte şöyledir, böyledir ya falan. Ya İsmail Efendi bunları biz yola getiremeyiz. Bunlar bizi de yoldan çıkarma tehlikesi var diyorum yani. Hakikaten korkulacak adamlar. Yok seni seviyorlar şöyle, aman beni sevmesinler Allah muhafaza. Severlerse daha ben de kendimde tehlike görüyorum tabii. Anlatıyor, dinletiyor. Ne var ya falan şudur budur. Neyse anası duydu. Rize şivesiyle. Ya kaçırdık onu, bir videoya çekebilseydik. Çin'e kadar izlenmişti. Bütün Türkiye altı üstüne gelirdi yani. Kadın öyle güzel konuştu ki. Kocakarı itikadı üzere olun. Hacı annemiz, aleyküm bi itikadil acaiz. Kocakarı itikadını muhafaza edin. Hadis-i şerifinin tecellisini gördüm. Orada biz konuşuyoruz. O da oradan kulak misafirinde. O da zeki, kulağından kuzu duyuyor. Güzel böyle bu Rize'nin şeyleri böyle atmaca gibidirler ha. Dedi ki, o hoca ne yapmış dedi ya? Yani sen niye beni ikna etmeye uğraşıyor ya görüşelim değil. O hoca ne yapmış dedi. Ya dedi işte dedi kabir azabını inkar ediyor. Halbuki kabir azabı ehven kaldı. Meryem validemize çift cinsiyet isnatları, dört kuşun kafasının koparılıp yeniden dirilmesi İbrahim Aleyhisselam ayetler zaten Hızar'a verilmiş de. Yani kabir azabı da tabii ayetlerle de müeyyettir ama yani kabir azabı bile ne kaldı? Öbürlerine göre bir altta kaldı yani tasnifte sene. Dedi o ne yapmış da dedi bu hoca bu hoca ona kızıyor dedi. O da dedi ki işte ya dedi işte kabir azabı falan inkar ediyor falan da işte. Oy dedi. O hoca mıdır dedi. Ben onu görsem derim ona hangi imanla geziyorsun? Bana bak dedi hoca demeyin günaha girersiniz dedi. Bunu şu anda dünyada benim diyen hoca ve şeyhin konuşamayacağı bir laf. Bu yaşlı hacı nenemizin. Lafa bak. Kabir azabını dedi inkar edeyim dedi. He. Uy dedi. Bu nereye yatacak dedi. Müslüman mıdır dedi bu dedi. Sakın dedi hocam hoca demeyin. Sen günah girersiniz dedi. Dedim gördün mü İsmail Efendi? Biz bugün bu itikada muhtacız. Biz bunu kaybettik. Yüz ilahiyat açıldı, beş bin bilmem imam hatip açılabilir. Şu kadar kurum, kuruluş, akademisyen derken bu safiyane akide bozuldu. O da bir görüştür. O da bir akademisyendir. Onun da bir bildiği vardır. Onu da bir dinleyelim. Bunu bizim hacı hocalarımız bile normal görmeye başladı.
Normal görmeye başladı. Lütfen İsmail Türüt'ün annesinin lafı kulağınızda küpe olsun. Sakın bid'at ehli böyle akideye müteallik sıkıntıları olanlara hoca tabirini bile kullanmayın, günah girersiniz dedi ya. Şu lafa var ya, öldüm bittim bayıldım ya. Dedim yani yemin ederim bin sene evvelki kitaplardaki tabirlerle konuştu kadıncağız ya. İşte niçin İmam-ı Cüveyniler, İmam-ı Haremeynler, İmam Gazaliler, birçok alimler, e, Fahru Raziler vefat edecekleri zaman ne dediler? Ömrümüz ilimle, sualle, cevapla, şüphelere, reddiyelerle geçti. Ama biz bugün Nişabur'un koca karılarının itikadı üzere ölüyoruz. Çünkü sağlam ve saf ve temiz ve şüphesiz itikattan başka hiçbir ilim bizi kurtaramaz dediler. Ve öyle vefat ettiler. Onun için son nefeste o noktaya gelmeye lüzum yok. Şimdiden o noktada olalım İnşallahurrahman. Zaten ya bunların dinlenilmesi de büyük tehlike çünkü şüphe insana Allah muhafaza tehlikesi var. Ya ben beni benlikten Allah beni muhafaza etsin ama bu kadar okumuşum, okutmuşum, dinlemişim, anlatmışım. Bu kadar diyorum bu adamları dinlerken cevap vereyim de doğru anlayayım, yanlış naklederler, iftiraya gireriz. Kendim dinleyeyim diye dinlerken bile ya iman tazeliyorum, kelime-i şehadet götürüyorum, eûzüler çekiyorum. Ya Rabbi diyorum, imanımı muhafaza eyle diyorum. Ya kardeşim sen nasıl bunlarla oturursun kalkarsın dinlersiniz ya?